Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Honda C B yüz yirmi beş E model motosikletimizin arka teker rulmanları nasıl sökülür takılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım, buyurun. Öncelikle arka teker milimi yirmi bir lokma ile şöyle söküyorum arkadaşlar. Benim rulmanlarımda e, bir herhangi bir sıkıntı yok. Sökeceğim, takacağım, yağlamasını yapacağım. E, dolayısıyla eğer sizin rulmanlarınızda problem, sıkıntı varsa e, benim gösterdiğim şekilde rahatlıkla söküp takabilirsiniz. Somunumu söktüm. Sol tarafın gergi ve vidasını aldıktan sonra bu tarafında arkadaşlar şöyle tekeri bir elimle e, sallayarak arka tekerin milini evet sökeceğim arkadaşlar. Evet. Arka tekerin milini söktüm. Sökerken de ara burçları var. O burçlarını şöylece milimin üzerine dizdim. Diğer gergi vidası ve somunuyla ki kaybolup aramayalım arkadaşlar. Hemen zincirimi arka dişli üzerinden bakın şöylece e, çıkardım ve şuraya koydum dostlar. Arka dişli elim ayağıma dolaşmasın diye tekeri şöyle birazcık karşı tarafa ittim ve arka dişlimi şöyle yerinden çıkardım. Ee, bakın şu bu keçeyle alakalı da e, bir çalışma yapmıştım. Bu, bu keçeyi değiştir, değiştirmiştim arkadaşlar. E, dolayısıyla da açıklamalar kısmına e, bununla ilgili e, linkini de eklerim. Bu keçenin ve bilyanın değişmesi konusunda da o çalışmamı izleyebilirsiniz. Evet, diş, dişlimi de şöyle çıkardım. Burada yine tekerimi bu tarafa doğru şöyle itip arka e, balatayı, kampanayı arkadaşlar şöyle salınım vererek tekerimi bu aradan evet, şöyle çıkarıyorum. Arka teker dişli takozlarımı da yerinden düşmesin diye şöyle aldım. Evet. Tekerimi şöyle bir e, kartonun üzerine e, yatırdım ve dolayısıyla şöyle ayağımın bir tanesini, sol ayağımı e, arkadaşlar tekerin altına koydum ki arka taraftaki e, rulman boşa çıksın diye. Şöyle rulmanı göstereyim size. Evet, ne yapıyoruz? Şöyle bir e, mille, burçla arkadaşlar bakın şu hareketle şöyle şu hareketi verip Evet. Ve karşılıklı. Bir şöyle vuracağız. Bir şu tarafa doğru şöyle. Şöyle vuracağız. Bir de karşılıklı şöyle vurup arka taraftan teker bilyamı şöyle vurarak yerinden e, rahatlıkla bu şekilde böyle çıkarabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen diğerini çıkaralım. Yine bakın arka teker arkadaşlar, sol ayağımı şöyle arka bilyanın e, boşa düşmesi için ne yaptım? Altına koydum. Dolayısıyla şöyle bir bu taraftan bir de bu taraftan şöyle karşılıklı vurarak içini göstereyim size. Rulmanımı çıkaracağım arkadaşlar. Mecburen e, normalde aslında e, bilyanın arkadaşlar göbeğine vurulmaz. Biz tam şu köşesine vurmamız gerekir. Çünkü e, benim tutuş pozisyonum nasıldı? Şöyle tutup arkasından vurmaktı. Bakın şu açıyla şöyle yatırarak. Ama e, bunun ortasındaki şu e, çıkıntı olduğu için çok fazla bakın çıkıntı var. O da ne için var o çıkıntı? Şu burcun içinde böyle e, mili takarken e, sağa sola oynamasın diye. E, yani kayıp milin mili sokarken arkadaşlar eğer bu geniş olursa şimdi şöyle olur. Şöyle denk gelmez. Dolayısıyla da biz mili sokamayız. Tam bu ortasında dursun diye firma buna şöyle bir e, ne yapmış? Çıkıntı yapmış. E, o çıkıntıdan dolayı, o çıkıntıdan dolayı maalesef kenarına e, vuramıyorum. Ortasına vuruyorum. Ortasına da vururken bir sağından bir solundan, bir sağından bir solundan. Yani arkadaşlar tek bir tarafına böyle vurup çıkarmaya çalışmıyoruz. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol böyle karşılıklı vura vura e, çıkarıyoruz ki kastırma yapmayalım ve rahat bir şekilde e, çıksın diye. Aynı şekilde bu takarken de aynıdır. Çıkarırken mutlaka e, biz karşılıklı vurarak yerine çakarız arkadaşlar. Evet, her iki rulmanımı da böylelikle rahat bir şekilde yerinden çıkardım dostlar. Hemen e, rulmanların ebatlarını merak edersiniz. Onları belirteyim. Eğer sizin rulmanlarınızda bir problem varsa, sipariş etmeniz gerekirse e, altı bin üç yüz iki arkadaşlar. altı bin üç yüz iki. Aynı şekilde diğeri de altı bin üç yüz iki. E, Dolayısıyla e, Alman malı S K, e, S K F'si var, e, O R S'si var, e, yerli e, o ürünleri tercih edebilirsiniz. Peki e, bir rulmanın ölüp ölmediğini nasıl anlarız arkadaşlar? Sağlamlığını nasıl anlarız? Şu hareketle şöyle salladığımız zaman e, böyle bir boşluk yapar. Olması gerektiğinden birazcık fazla boşluk. Sıfır bilyada da boşluk olur mu? Evet, sıfır bilyada da boşluk olur. Çünkü e, yerine çakarken bir miktar sıkı girecek. Sıkı girince de orta göbeği e, sıkacağından dolayı bir miktar boşluk olur. Önemli olan çaktıktan sonra e, şöyle elimizle ileri geri boşluğunu, e, şu, bakın şöyle serçe parmağımız sıkıca girer. İleri geri boşluğuna bakarız. E, eğer oynuyorsa evet problem vardır. Ya da şöyle e, rulmanı yıkadığımız zaman şöyle döndürdüğümüz zaman e, pürüzsüz ve böyle e, vibrasyonsuz böyle eve, ele böyle tık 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 bir e, vib-, minik bir vibrasyon e, vermemesi gerekir. Ses yapmaması gerekir. Dolayısıyla e, rulmanın ölüp ölüm, ölüp sağlamlığını o şekilde kontrol ederiz. Bir de e, tekerden kontrol ederiz sökmeden. Onu nasıl anlarız? Motorun arka selesinden bir elimize tutup sonra da e, arka tekeri şöyle minik hareketlerle sağa sola şöyle oynattığımızda böyle tık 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 diye böyle boşluk yapıyorsa e, bilin ki rulmanınızda e, boşluk vardır. O rulman e, değişecektir. Ya da böyle tekeri çevirdiğinizde böyle uuu diye bir uğultu geliyorsa rulmanınız büyük ihtimal ölmüştür. Ee, eğer rulmanınız ölmemişse böyle daha ileri seviyelerde bu, boşluk neden yapar? O da uç arızalardır arkadaşlar. Neyden yapar? Bakın e, rulmanın geçtiği yatak e, tatlı sert geçmesi gerekir. Eğer o şekilde geçmezse, dolayısıyla böyle gevşek geçerse rulman sağlam olsa bile e, arka tekeriniz boşluk yapar. Onun çaresi nedir? Eskiden parça yoktu. Ne yapıyorduk? Biz buralara böyle e, punta punta kaynak attırıyorduk. Tekrar tornada açtırıyorduk vesaire vesaire. Ama bunun çözümü komple bir e, eğer e, benimki gibi çelik jantsa komple bir jant alıyorsunuz. Sorun öyle çözülüyor. Eğer telli bir e, şeyiniz varsa, e, jant yapınız varsa sadece göbek değişiyor. Teller sökülüyor, göbek e, takılıyor. Onun çözümü e, o şekilde arkadaşlar. Rulmanlar kapak anlamında üç e, çeşit yapıya sahip arkadaşlar. Tamamen kapaksız olanlar var. Bunlar genellikle e, ince yağın içinde, yani şanzımanda e, motorun sürekli ince yağının içine maruz kalan e, bilya tipleridir. E, ikincisi saclı e, tiplerdir. O onlar da daha çok böyle kapalı mekanlarda, suyun tozun e, olmadığı yerlerde kullanılır. Bu ise plastik e, kapaklı model ise daha çok suya, toza e, maruz kalabilecek yerlerde e, kullanılan rulman tipleridir. E, bu plastiğin şöyle bir avantajı var. Biz bunun kapağını arkadaşlar Şöyle açtırıp e, yağlamasını bakın şöyle, evet, rahat bir şekilde böyle e, çıkardım. Hafiften de zedelenme riski var ama evet, şöyle düzeltince e, herhangi bir problem olmuyor. Bakın bunun kapağı bu şekilde çıkıyor. Dolayısıyla e, ne yapacağım? Çünkü yağlı bu. E, yani daha doğrusu boşluğum yoktu benim zaten şeyde, e, bilyada. Ben bunu geri takacağım için arkadaşlar bakın, e, ekstradan ben buna yağ sürüp bu şekilde geri takacağım arkadaşlar. E, şunu söyleyeyim, bazen firmanın koyduğu e, yağlar e, ben yetersiz buluyorum. Dolayısıyla da e, bunu takmadan önce e, bu kapağı söküyorum. Yağlayıp o şekilde e, takıyorum. Dolayısıyla e, daha uzun ömürlü oluyor. Ha şunu diyebilirsiniz. E, ya e, o contayı söktükten sonra conta e, biraz zarar görüyor mu? Evet, birazcık çok hafif zarar görse de ama e, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Zaten e, bu göbeğin içi tamamen e, suya karşı e, sağ taraftan ve sol taraftan e, arkadaşlar e, su ve toz almaya karşı e, o-ringleri, contaları vesaireleri var. E, dolayısıyla da e, çok sıkıntı olacak bir olay değil. Bakın güzelce gresimi sürdüm. Öbür tarafına daha önceden sürmüştüm. Her iki tarafını da açıp da e, gres sürülebilir. Bakın contamı e, bu şekilde yerine oturttum. Artık rulmanım hazır arkadaşlar. Evet. Şimdi diğerini de yağlayalım. Evet, hangi taraftan söktüğümü geçen tam hatırlayamadım ama şöyle bakıyorum. Evet. Bu birazcık diğerine göre zor söküldü. Evet dostlar. Kapakta hafiften eğilmeler meydana gelir. Ee, çok sıkıntı yapmayın. Bakın şöyle küçük dokunuşlarla e, şeyimiz aslında iç tarafı saç, dış tarafı plastik bir yapıda. E, dolayısıyla hafiften bükülme meydana geliyor. Ama sızdırmaya karşı e, bir çeşit conta e, görevi görüyor arkadaşlar plastik yapısı. Sac olanlarınki tamamen saç. Onu belirtmekte de fayda var arkadaşlar. E, rulmanımın ebatlarını bir daha söylemek gerekirse altı bin üç yüz iki Bu modelde F A K, e, S K F, ondan sonra O R S, e, onun gibi markaları kullanabilirsiniz. Japon malı e, rulmanlar da olabilir. Bunlar kaliteli markalardır. Bunun üzerine hangi markayı kullanmışlar? Onu ben de merak ettim. Şöyle bir e, bakalım. Bazen firmalar e, bu kapak yerine şuraya da marka koyabiliyorlar. E, ama bunda her ikisinde de maalesef öyle bir e, marka göremedim. Bu bunun orijinal billaları yüzde doksan dokuz ama e, numaradan hariç bir şey göremiyorum arkadaşlar. Evet, hadi yerine takalım. Evet, rulmanımı bakın şöyle ağız kısmına şöylece koyuyorum. Arkadaşlar ne böyle ne böyle ne de şöyle olması lazım. Böyle düz bir şekilde e, çekicin arka e, şöyle düz tarafıyla e, karşılıklı arkadaşlar. Şöyle hafiften buradan vurdum, bakın çok az içine girdi. Hemen onu takip edeceksiniz. Ne taraf fazla giriyorsa karşı tarafından şöyle karşılıklı olarak yerine oturmasını sağlayacağız. E, kasıntılı çakarsak, yani şöyle düz değil de şöyle çakarsak maalesef e, yatağına zarar veririz. E, dolayısıyla düz bir şekilde çakmaya çalışacağız ve rulmanın dış taraflarına e, vurmaya çalışacağız. E, sökerken mecburen iç tarafına vurdum. E, ama maalesef dediğim gibi yapı itibariyle başka çarem yoktu. E, şu seviyeye kadar e, normal çekicinin arkasıyla vururken bu seviyeden sonra da yine kenardan bakın şöyle milimle e, şu kenarlara vuruyorum arkadaşlar. Ortasına vurmuyorum bakın. Şöyle. Evet, tam olması gerektiği gibi sonuna kadar e, oturtuyoruz. Bazı modellerde böyle segman falan olur. E, dolayısıyla bu modelde segman falan yok. Eğer segman falan varsa e, o segmanın e, mutlaka çıkarmanız lazım. Yoksa yerine e, oturmayacaktır arkadaşlar. Daha doğrusu yerinden çıkarıp e, yerinden çıkaramayacaksınız. Bu içinin burcuyla alakalı hemen şunu söyleyeyim. Eğer bu burç olmazsa e, rulmanınız çok çabuk dağılır. E, mutlaka bu burcun e, içinde e, olması gerekir. Hatta içinde burcun olması gerektiği bile yetmez arkadaşlar. Eğer siz buna sonradan uydurma bir e, burç yapmışsanız böyle e, bir milim iki milim e, kısa bile olsa e, bu ne olacaktır? Şimdi bunun mantığı şudur arkadaşlar. E, burada bilye var, bu tarafta bilye var. Siz mili sıktıkça bütün yük arkadaşlar e, teker miline binecek. Ama eğer bunda bir kısı, kısalık varsa e, bütün yük bunu sıktıkça arkadaşlar bilyeye binecek ve e, dolayısıyla da e, zorlanan e, teker milinin sıkılmasıyla zorlanan bilyalar e, çok kısa zamanda deform olacaktır. Yani e, eğer bu mil kısaysa yaklaşık ne bileyim işte iki bin üç bin kilometre sonra e, yeniledik, tekrar dağılacak. En kralını taktık, yine, yine dağılacak. Bunun tam doğru ölçüde olması gerektiğini unutmayın. Doğru ölçüsü de nedir? Evet, şu iç kısmını da şöyle e, yağlayalım. İçini ve dışını da güzelce yağladıktan sonra doğru ölçüsünü göstereceğim. Şimdi arkadaki e, tekerin bilyasını tam yatağına kadar oturttuk. Geçtiği yatak nereye kadar? Bakın şurada bir set var. O sete kadar. Arka taraftaki bir tarafın e, rulmanı tam setine kadar oturduktan sonra arkadaşlar mili, boruyu daha doğrusu yatağına attık. Hizası tam neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Şu göbekteki e, bilyanın yatağının tam hizası. Tam hizası. Yüksek olursa e, bilya dışarıda kalacaktır. Teker yerine oturmaz. Eğer kısa olursa da dediğim gibi rulman çok kısa zamanda e, dağılacaktır. Yük çünkü e, mil yerine, teker mili yerine rulmana binecektir ve bilyanız siz en kralını taksanız da kısa zamanda tekrar yeniden deform olacaktır arkadaşlar. Bu çok önemli bir konuydu. Bunu atlamadan geçmek istemedim. Hadi diğer bilyamıza çakalım. Aynı diğer bilyamızı da aynı yöntemle hafiften ağızlattırıyoruz. Düz bir şekilde kastırmadan. Evet, kenarlara, dış kısımlarına vurarak sıfıra gelinceye kadar çekicinin arka kısmıyla, daha sonra da mille Tam yerine oturttum. Şimdi az önce demiştim ya, e, biraz e, rulmanlarda sıfırken boşluk olur diye. E, şimdi rulman yerine geçince arkadaşlar şöyle e, serçe parmağımı içine sokuyorum ve ileri geri serçe parmağımı şöyle ileri geri yapıp şöyle boşluğunu e, kontrol ediyorum ve dönüsüne bakıyorum. E, dönüsünde şöyle merdiven merdiven merdivenlenme söyleyemedim de e, olmaması gerekir. Yani dönerken şöyle şöyle dönmemesi gerekir. Şimdi burada e, bu göbeğe rulman geçerken e, öyle bir sertlikte geçecek ki gevşek olursa boşluk yapar. Sıkı olursa da e, bu kez de dıştan içe doğru bilyalara baskı yapar, içindeki bilyalara ve dolayısıyla o da e, rulmanın ölmesine e, etkendir. Dolayısıyla e, ya normal orijinal parçalarda herhangi bir problem olmaz ama belki yan sanayi parçalarda ya da e, siz göbek bulamadınız. Benim dediğim gibi bu iç kısımda e, bilyanın geçtiği yatakta problem oldu. İçini torna daldırdınız. Eğer o sıkılığını ayarlarken böyle merdiven yapmadan e, şu hareketlerle şöyle merdiven yapmadan e, ne boşluksuz e, ne de çok sıkı olacak şekilde dönmesi gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Bu konular e, ince mevzular. Bir şey yaptık oldu bitti olmuyor. Bu incelikleri yapmazsanız yaptığınız bütün emekler, bütün işler, bütün para, bütün zaman çöpe gider dostlar. Hazır e, yeri gelmişken de sırasıyla kontrol ede ede gideceğimiz yerlerden bir tanesi de arkadaşlar e, arka teker dişlisinin bakın şurada bir keçesi var. Ben bu keçeyi e, geçen gün yeniledim. Bu keçenin de e, şu ağız kısmına e, yağ sürmeden e, iç, arka tarafındaki e, rulmanını, içindeki rulmanını e, kontrol etmeden e, takmıyoruz. E, bu keçe ne diye e, var burada? Bu keçe arkadaşlar e, arka teker dişlisinin e, toz keçesidir, su keçesidir. Bu e, içeriye e, suyu ve tozun girmesini engeller ve e, rulmanın ömrünü uzatır. Yine arka tarafta da şöyle bir burcu var. Eğer bu burcu olmazsa da yine yük e, rulmana biner. Dolayısıyla da rulman e, aşınır. Bu burçların e, yerinde olduğundan, sağlam olduğundan emin olmamız gerekir. Yine bu taraftan da toz almasın diye arkadaşlar burada da e, bunun e, işte, o-ringi var. O o-ringine de hafiften şöyle e, takarken yağ süreceğiz ki o-ring e, yerine rahat oturabilsin diye. Yoksa yağsız olursa malum lastik yapısından kaynaklı e, yerinden çıkabilir ya da gevilebilir arkadaşlar. Şimdi kaplin e, arka dişi takozlarını takalım. Bu takozların e, takılma şekli bu modelde bu şekilde. Marka modele göre bu tip takozlar e, değişiklik gösterebilir. E, Yani e, şeyle böyle çekiçle çakılan modeli vardır. Değişik değişik e, takoz modelleri bulunur arkadaşlar. Bu modelde e, takozlarımız tam da bu şekilde. Evet, tam da şu aralara gelecek şekilde, şu çıkıntılar şu aralara gelecek şekilde takozumuzu yerine oturturuz. Ee, içinin burcu sıklıkla düşer. O burcun düşmediğine de emin olmamız gerekir arkadaşlar. Evet. Takozumuzu da arka dişlimizi de böyle yerine oturttuk. Arka tekerimi sağ taraftan e, takıyorum. Çünkü sol tarafta e, zincir muhafazasından dolayı e, kolay girmiyor. Bakın şöyle kampanayı şöyle çektirerek yerine şöyle oturttum. Burada kampana demişken de e, fren balatası ve kampana ile alakalı da e, bakım yapmak gerekir. Onun çalışmasını e, ayrıyeten yaptım. Kanalımda mevcut da var. E, onu oradan izleyip uygulayabilirsiniz. Hazır bu kadar e, sökmüşken de e, arkadaşlar onun bakımını yapmadan e, takmanızı tavsiye etmiyorum dostlar. Şimdi bakın şöyle yerine, evet. Evet, denk getirip şöyle oturttum dostlar. Teker milimiz de arkadaşlar yağsızsa e, yağlamakta her zaman fayda var. E, eğer kirliyse de önce bir e, benzinle güzelce e, yıkayıp sonra da arkadaşlar yağlayıp yerine takarız. Her defasında e, eğer yağsızsa mutlaka bunu yapalım. Yoksa e, hem söküp takmada zorluk yaşıyoruz hem de e, zamanla dura dura bu içinde kilitliyor, çıkmaz hale geliyor dostlar. Şimdi arka teker milimi yerine takalım. Mili takarken arada e, burcunu koymayı unutmuyoruz. Yoksa doğru bir işlem yapamayız. Dolayısıyla bakın şöyle teker milimi geçirdikten sonra hafiften e, burcumu koyduktan sonra hafiften e, yerine şöyle burç düşmesin diye mili içeriye doğru ittim ve dolayısıyla da arka tekerimi şöyle e, ya yukarıya kaldıracağım ya da arka tarafından çökerek e, tekerin göbeğine denk gelmesini, bak ben arkasına çöküyorum şu anda. İster yukarı kaldırın tekeri, isterseniz de e, benim yaptığım gibi arkasını çökerek yerine geçirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, teker milimi bakın şöyle belli bir yere kadar, daha doğrusu belli bir yere kadar değil, arka tarafındaki e, burç denk gelinceye kadar şöyle elimle itmek kafi gelecek. Evet. Baya baya geçti. Karşı tarafı da göstereyim. Bu arada teker milimi tam geçirmeden aslında şu zincirimi e, yerine taksam daha kolay olur. Mil geçtikten sonra e, gerçi şu ayar şeyi var. Ayardan biraz ileri alırım dedim ama e, şu ikisinin arasına giriyor tekerin. Dolayısıyla e, mili takmadan bunu e, yerine geçirmekte fayda var arkadaşlar. Bakın zincir zincirimi de bu şekilde geçirdim ve e, arka taraftan vururken e, şu aradaki burcunun takip ediyorum. Burcu var ve e, mafsaldaki deliğe denk getirip e, karşı taraftan milimi yuvasına iteceğim arkadaşlar. Şöyle çevirelim açıyı. Heh, göremiyorum. Şimdi evet dostlar. Bakın yerine bu şekilde geçti. Gergi ayar parçamı şöyle şuradaki kanalından yerine geçirdim. Somunlu şöyle tutturdum. İlk kontrolü tekeri çevirerek şöyle motor viteste mi? Motor viteste değil ama teker dönmüyor arkadaşlar. Bakın dönmüyor. Ee, az önce bunu takmam, e, takarken zorlandığım taraf da e, tam da buydu. Bakın gördünüz mü? Burada fren halatı e, arka ayağın egzozdaki bağlantısına takılmış. Şimdi bunu şöyle anlatayım size. Ben önceki siyah motoru aldığımda e, arkadaşlar arkama bir kişiyi yükü e, bir kişiyi bindirdiğimde motor yaylandıkça motor kendi kendine fren yapıyordu. Ya gidiyoruz böyle, arkada iki kişi var. Böyle seksenlerden yüz altmış kilo yaylanıyoruz. Yaylanıyoruz arkadaşlar, fren yapıyor. Buraya geldikten sonra fark ettim. Altına şöyle, geç altına değil, e, bir fren ayarı yapayım dedim. Neymiş bu frendeki problem diye. Meğerse burası böyle e, aynı benim e, taktığım gibi adamlar buraya takmış ve dolayısıyla da e, frenin ayarı e, yük bindikçe kendi kendine fren yapıp bozuluyordu dostlar. Evet, şimdi kontrol edelim. Tekerimiz bakın rahat bir şekilde dönüyor dostlar. Teker milimi yirmi bir lokmayla güzelce sıkıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus, e, zincir ayar vidalarının tam da şuraya dayanmış olması gerektiğini unutmayın. Zincir ayarı konusu ayrı bir e, mevzu. Zincir ayarı konusuyla alakalı e, kanalımda çalışma var. E, oradan o e, videodan istifade edebilirsiniz. Karşı tarafta da aynı. Buradaki gergi somunlarının tam e, şu demire, saca, e, demire, mafsala tam yaslanmış olduğuna emin olun. Eğer yaslanmış değilse de arkadaşlar şu hareketle şöyle arka taraftan şöyle vurarak e, gergiyi tam karşıya dayayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, teker milimizi güzelce sıktık. Dönüyor. Tekrar bir daha kontrol ediyoruz ve işlemimiz tamam dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.